Pakistan, resmi adıyla Pakistan İslam Cumhuriyeti, güneyinde Umman Denizi ve Umman Körfezi'ne bin kırk altı kilometre kıyısı olan Pakistan, doğuda Hindistan, batıda Afganistan, güneybatıda İran ve kuzeydoğuda Çin ile komşudur. Kuzeybatıda Afganistan'ın Vahan Koridoru, Pakistan'ı Tacikistan'dan ince bir hatla ayırır. Günümüzde Pakistan'ın bulunduğu topraklar, başta Indus Vadisi uygarlığı olmak üzere birçok antik medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Milattan önce altıncı yüzyılda birinci Darius bu bölgeyi fethederek Pers İmparatorluğu'na dahil etti. Milattan önce üç yüz yirmi yedi yılına gelindiğinde ise Büyük İskender Pakistan'ın kuzeybatısındaki bölgelere seferler yaparak bu toprakları ele geçirdi. yedinci yüzyılda İslam'ın Hindistan'a girişiyle Pakistan'ın batı bölgeleri Araplar tarafından fethedildi. Bu dönemin ardından Delhi Sultanlığı ve Babür İmparatorluğu gibi büyük İslam devletleri bu bölgede hüküm sürdü. Ancak on yedinci yüzyıldan itibaren İngilizler bölgeye öncelikle Doğu Hindistan Şirketi aracılığıyla girmeye başladı. bin sekiz yüz elli sekiz ile bin sekiz yüz elli dokuz yıllarında ilk bağımsızlık savaşı olarak da tanımlanan geniş çaplı ayaklanma, şirketin yönetimindeki toprakların İngiliz Krallığı yönetimine geçmesiyle sonuçlanmıştır. Bu dönemde Birleşik Krallık Parlamentosu, Hindistan'ın Birleşik Krallık yönetimine alındığına dair bir kanunu kabul etmiştir. Hint Müslümanları bin dokuz yüz altı yılında Tüm Hindistan Müslüman Birliği Partisi'ni kurmuşlardır. Müslüman Birliği'nin Muhammed Ali Cinnah'ın başkanlığındaki yirmi üç Mart bin dokuz yüz kırk tarihli oturumunda Hindistan'ın Müslümanlar ve gayrimüslimler arasında bölünmesi kararı alınmıştır. on dört Ağustos bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde Muhammed Ali Cinnah Pakistan Genel Valisi olmuş ve Pakistan bağımsızlığını kazanmıştır. Pakistan'ın Hindistan'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan etmesinin ardından milyonlarca Müslüman, Hindu ve Sih'in mübadelesi başlamış, sınırın her iki yanındaki toplam on iki milyon kişi yer değiştirmiştir. Başlangıçta Birleşik Krallığa bağlı bir dominyon olan Pakistan, bin dokuz yüz elli altıda kabul edilen anayasayla İslam Cumhuriyeti'ne dönüştü. bin dokuz yüz yetmiş bire kadar ülke, bugünkü Pakistan ve Bangladeş topraklarından oluşmaktaydı. Hindistan ve Birleşik Krallığın da etkisiyle bin dokuz yüz yetmiş bir yılındaki iç savaştan sonra Doğu Pakistan, Bangladeş adıyla bağımsızlığını ilan etti. Bu savaştan yıllar sonra dahi Pakistan ile Bangladeş'in arası düzelmiş değildir.
Ülkede bin dokuz yüz doksan dokuz yılında gerçekleşen askeri bir darbe ile Pervez Müşerref tüm yetkileri kendisinde toplamıştır. iki bin yedi yılında sivil yönetime geçişe yönelik adım atılmış ve genel seçimlere gidilmesi kararı alınmıştır. Bu süreçte sürgünde bulunan eski Başbakan Benazir Bhutto ve sürgünde bulunan muhalefet lideri Nawaz Şerif ülkesine dönmüştür. Aralık iki bin yedide Benazir Bhutto düzenlenen suikast sonucu hayatını kaybetmiş ve bunun üzerine Ocak'ta yapılması planlanan seçim Şubat iki bin sekize ertelenmiştir. Ertelenen seçimler on sekiz Şubat iki bin sekizde yapılmış ve Devlet Başkanı Müşerref'in Pakistan Müslüman Ligi Kuveyt adlı partisi yenilgiye uğrarken Bhutto'nun Pakistan Halk Partisi birinci, Nawaz Şerif'in Pakistan Müslüman Ligi adlı partisi ise ikinci olmuştur. Buna rağmen Müşerref önce devlet başkanlığı görevini sürdüreceğini açıklamakla beraber sonra ordunun desteğini kaybederek on sekiz Ağustos iki bin sekizde devlet başkanlığı görevinden istifa etmiştir. Günümüzde Pakistan dünyanın yedinci büyük ordusuna sahiptir. Ülkenin aktif asker sayısı altı yüz altmış bindir. Ayrıca Pakistan nükleer silaha sahip bir nükleer güçtür. Ülkenin adı Birleşik Krallığın eski Hindistan sömürgesinin beş eyaletinin harflerinden türetilmiştir. Yüz ölçümü sekiz yüz seksen iki bin üç yüz altmış üç kilometre kare olan ülkenin başkenti İslamabad'dır. iki yüz kırk bir milyon dört yüz doksan dokuz bin dört yüz otuz bir kişilik nüfusu olan ülkenin resmi dilleri Urduca ve İngilizcedir. Dünyanın en kalabalık beşinci ülkesi olan Pakistan, en büyük ikinci Müslüman topluluğuna sahiptir. Nüfusun yüzde kırk beşini Pencabiler, yüzde on beşini Peştunlar, yüzde on beşini Sindhiler, yüzde onunu Seraikler ve geriye kalan yüzde on beşini diğer etnik gruplar oluşturur. Nüfusun yüzde doksan altısı Müslüman, yüzde ikisi Hindu, yüzde biri Hristiyan ve geriye kalan yüzde biri ise diğer din inanışları benimsemektedir. Ülkede ortalama yaşam süresi altmış sekiz yıldır. Bu oran erkeklerde altmış beş, kadınlarda ise yetmiş yıldır. Pakistan'da şehirler ve kırsal alanlar arasındaki eğitim eşitsizliği çok büyüktür. Kırsal alanlarda eğitim fırsatlarına erişim daha zordur.
Ayrıca özel okul ve devlet okulu arasındaki kalite farkları da büyük bir sorundur. Kız çocuklarının okula gitmesi bazı bölgelerde çok azdır. Pakistan'daki kadın eğitimi hala birçok engelle karşı karşıyadır. Pakistan'ın genel okuryazar oranı yüzde altmış civarındadır. Bu oran erkeklerde yüzde yetmiş civarındayken kadınlarda yüzde elli civarındadır. Pakistan büyük bir nüfusa sahip ve gelişmekte olan bir ülke olmasının yanı sıra hijyen ve sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalmaktadır. Pakistan'da su kirliliği hijyen sorunlarının başlıca sebeplerindendir. Ülkede birçok bölge temiz içme suyuna erişimde büyük zorluklar yaşamaktadır. İndus Nehri gibi büyük su kaynakları kirlilik nedeniyle içme suyu olarak kullanılamaz hale gelmiştir. Pakistan'da şehirlerin büyük çoğunluğunda atık yönetimi oldukça yetersizdir. Çöplerin toplanmaması, yetersiz kanalizasyon sistemleri ve çevre kirliliği hijyen sorunlarını daha da derinleştirmektedir. Özellikle büyük şehirlerde atıklar sokaklarda birikmekte ve bu da bakteriyel enfeksiyonlar, salmonella, dizanteri gibi hastalıkların yayılmasına zemin hazırlamaktadır. Pakistan'da hijyen eğitimi ve farkındalık oldukça düşüktür. Birçok kişi temel hijyen kurallarını bilmemekte veya uygulamamaktadır. Özellikle kırsal alanlarda el yıkama, tuvalet kullanımı gibi temel hijyen kurallarına dair bilgi eksiklikleri büyük bir sorun oluşturmaktadır. Pakistan coğrafi olarak çok çeşitli bir yapıya sahip olup dağlık alanlar ülkenin kuzey ve batı bölgelerinde yoğunlaşmaktadır. Dağlar Pakistan'ın iklimini, ekosistemini ve yaşam tarzını doğrudan etkileyen önemli coğrafi özelliklerdir. Ülkenin kuzeyinde dünyanın en yüksek dağları arasında yer alan Karakurum Dağları ve Hindikuş Dağları gibi büyük dağ sıraları bulunur. Ülkenin en yüksek noktası sekiz bin altı yüz on bir metre ile dünyanın ikinci en yüksek zirvesi olan Himalayalardaki K iki Godwin Austen zirvesidir. Para birimi Pakistan rupisi olan ülke zengin doğal kaynaklara ve geniş tarım alanlarına sahip bir ekonomiye sahiptir. Ülkenin gayri safi yurt içi hasılası önemli bir büyüme gösterse de dış borçlar, işsizlik ve enflasyon gibi ekonomik sorunlarla mücadele etmektedir. Tarım, Pakistan ekonomisinin bel kemiğidir. Ülke, dünyanın en büyük tarım ürünleri üreticilerinden biridir ve tarım sektörü Pakistan'ın gayri safi yurt içi hasılasının yaklaşık yüzde yirmi dördünü oluşturur.
Ayrıca tarım sektörü iş gücünün büyük bir kısmını istihdam etmektedir. Başlıca tarım ürünleri arasında pamuk, buğday, pirinç, şeker kamışı ve mısır yer almaktadır. Pakistan'ın sanayi sektörü ülkenin ekonomik büyümesinde önemli bir rol oynar. Tekstil ve giyim Pakistan'ın en büyük sanayi sektörü olarak öne çıkar ve dünya çapında önemli bir ihracat kalemidir. Sanayinin diğer önemli dalları ise inşaat ve gıda işlemedir. Pakistan büyük dış borçlarla karşı karşıyadır. Bu borçlar ülkenin finansal kaynaklarını zorlamakta ve ekonomik büyümeyi engellemektedir.
Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.